Hele burada da güzel manzara var aslında.
Bak o şey evlerden. Nereler oralar bilmiyorum.
Yardıma ihtiyacım var. Dur. Furkan. Yardım et.
Yani aynı zamanda Harran İpek Yolu üzerinde kurulmuş bir alışveriş merkezi ve Tevrat'ta Hazreti İbrahim'in annesinin ismi olduğu tahmin edilmekte Harranuna diye. Bayağı bir yer veriliyor. Var mı bilmiyorum. O zaman Tevrat'ta bunu görürsünüz aynı bu şekilde. Harran'ın annesi bayağı bir yer veriliyor. Hazreti İbrahim'in torunu Yakup, Leya ve Rahal yani Bint Labban'ın kızıyla Harran'da karşılaşıp Harran'da bir evlilik gerçekleştiriyor. Aynı şekilde sevgili komutanımız dayısının kızına aşık oluyor, aşık olur. Dayısının kızını ister ve dayısının kızını toplamda 14 yıl bir kölelik yaptıktan sonra sevdiği kızı kendisine veriyorlar sevgili konuklar. Aynı şekilde Hristiyanlık döneminde ise Hazreti İsa Resulü kendini Urfa ve Harran'ı kutsaması için gönderir ama Urfa Meydan Camisi'nin kuyusunun içerisine de düşer. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de de biz insanoğlu yarattıktan sonra iki akan nehir serin yeşil bir yerde bıraktık der. Bu da zamanında buraya akan Cüllaf ve Mursal nehirleridir sevgili konuklarımız. Çoğu konumuz bunu karıştırıyor. Evet, Adem ve Havva Arafat'ta buluşuyorlar ama yeryüzüne indikten 109 yıl sonra Adem'in yeryüzüne ilk indiği Hindistan'ın Selvi Dağı'dır sevgili konuklarımız. Dağ da dağlı olmak üzere de Harran'da tahmin edilmektedir. Harran'da 8 tane medeniyet geliyor ve en son medeniyet milattan sonra 744 ve 750 yıllarıdır. Şu gördüğümüz piramidin arasında Harran gelmiş birbirlerine. Ve aynı şekilde buraya geldikleri gibi de şu gördüğümüz Ulu Camii'yi inşa ettiriyorlar ve bu Ulu Camii Anadolu'nun en büyük ve en zengin taş süslemeli camisi ve buraya Cennet, Cuma, Camil Firdevs adını veriyorlar. Yani Firdevs cennet bahçesinin bir ismi. 10.000 kişilik bir cami, 100 metre, 105 metre ebatında bir yer burası. Aynı şekilde din ve eğitim sürekli bir arada oluşumdan Üniversitesi olarak da geçmekte sevgili konuklarımız. En son 1261 yıllarında Moğollar tarafından yakılıp yıkılıyor Harran. Evet. Şurada şöyle devam edeceğiz. Orada bir fotoğraf aldıktan sonra şöyle patikadan eve doğru yol alacağız.